İnşallah dökülmez her şey.
Dökülmez, sen aç ben bakayım. Hiçbir şey dökülmüyor.
Öyle mi?
Yükleme çok başarılı. Gerdirmeye gerek var mı?
Biraz gerdirsen olur.
İlgin.
En büyük eşya iniyor. <laughs>
Bana da bir ip lazım. Hiçbir şey yok.
Tamam, şu kenar oradan tutabilirsin. Allah.
Onu ortaya mı indin?
Hı hı.
Bunu şu an geldi mi Engin o tarafa?
Efendim?
Bunu bu tarafa geldi mi?
Onu deneyeceğiz şimdi, bakacağız.
Çabuk şişiriyor ama.
Aynen. Biraz bassın bakalım.
Kutunun içinden malzemeleri getirir misin?
Heh, buradaymış. İyi bulduk bari. Canım gelir misin? Şunları bir alır mısın bir? Ben hiç çadırın içinden çıkmayayım. Heh.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Kapağı da vardı ama.
Ha dur pardon bir saniye. Bu galiba nereye düştü ki acaba? Ha tamam buradaymış buradaymış.
Dur, tuzu da dökek de öyle karıştır. Bekle biraz.
Hamur mu yapıyorsunuz?
Tuzunu da at. Evet.
Hamur yapıyoruz.
Annen ne yapıyor? Asil? Anne ne yapıyor? Mama mı yapıyor?
Mama? Evet, mama.
Evet mama yapıyor oğlum.
Biraz daha at istersen.
Kabarır.
Mamadan yiyeceksin oğlum sen de. Çadırın arka tarafından su akıyor. Buraya da köprü yapmışlar. Bak köprü var babacığım orada.
Bana biraz daha yağ dökebilir misin? Çok az daha koyacağım. Elini bırakayım. Tamam, bu hazır. Bunu sofra beziyle kapatalım, bir yarım saat falan beklesin. Şöyle kapatalım, mayalansın.
Hadi biz de düzeltelim gel. Düzeltelim mi?
Evet.
Biz de düzeltelim. Hadi işte. Şimdi yatabilirsin.
Hadi yat üstünde.
1, 2.
Hoppa! Biz de sobayı kuralım mı?
Duralım hemen ya.
Dışarıya aynen.
Şununla bir işimiz kalmadı zaten. Hatta şunu koyalım şöyle. Bunları da.
Buraya mı aldın, öne mi aldın?
Düz bir yerde olsun, fark etmez.
<laughs> Yavaş.
Gel.
Bir bayağı oldu ya. Yağmur yağmazsa güzel olur.
Çok iyi. Böyle iyi. Böyle bu şekilde iyi.
Ama hava bayağı kapattı. Kara bulutlar tamamen üzerimizde.
Zor karıştırılıyor.
Hadi afiyet olsun.
Size de afiyet olsun.
İstersen pişinin yanına biraz dök Engin patates.
Olur.
Oradan yesinler. Ben uzanırım.
Alırım alırım.
Tamam, buraya dökeyim, rahatça alırsınız.
Şöyle. Peki
Yumurta.
Biraz da biber.
Ekmeğin altına koy. Yumurta da dökeyim mi oraya?
Yalnız patates ve biber tam kararında olmuş
Alırız, onu karıştırmadan.
Ben daha yemedim.
ya. Benim bir yaramam vardı herhalde burada.
Burada hayatım.
Heh, tamam.
Tamam.
Al bak, burada başka var bak. Gördün mü? Ama bu yenmiyor, tamam mı?
Şimdi kalp şeklinde pişi mi?
Evet.
Bunlar çok güzel oldu. Ben şey <laughs> aşkla.
Sizin için yaptık lütfen. Aynen.
Çok feci bir şekilde yağmur yağıyor. Mustafa şey lazım. Bize bu sobanın şeyi lazım. Çantası lazım. İçinde borular vardı.
Babanın mı?
Aynen.
En altta Engin.
Vallahi
Allah.
onun içinde borular olması lazım. Bunları şu kenarlardan, çadır kenarlarından çakacağım. Yerdim aynen.
İpten çakıyor, demirden değil.
Aha.
Yok, demirden.
Bilginiz olsun. Çekiyor aşkım. Bu tarafa benziyor. Sonra getir şuna da kuralım böyle. Vay arkadaş nasıl yağıyor ya?
Bu da ben. Bu.
Şekerler de komik oldu.
Yağmur çok güzel bir şey. Bence o yağmur biraz geçer. Yağmur yağıyor şimdi acil toplanıyorlar rüzgar dedim bir kalktım. Burada bir tek yok. Çok aşırı yağıyor.
Asil, ağacını dikelim mi babacığım? Bak, gördün mü? Doğayı seviyoruz oğlum. Babacığım dikelim bunu.
Bak baba ne yapıyor Asil? Baban ne yapıyor Asil? Baba sana toprak atıyor. Ben seni şöyle tutayım ben. Ha? Ha? Hadi Asil.
Az kaldı.
Ha? Hadi oturalım Asil biz de. Ha, otur.
Aa, neymiş babacığım bu?
Ha.
Az kaldı. Evet. Bugün fidan, yarın nefes. Her kamp bir fidan.
Ver babacığım onu. Ver.
Sen yanıyor mu?
Ben mi dedim şöyle bak.
Buradan da bir şey gözüküyor.
Şurada bir
Yok ya.
sobaya koymasın.
Eşim yemek hazır.
Oo, Asil yemek hazırmış.
Baba benim.
Benimki de karardı.
Asil yemek hazırmış yemek.
Hadi gel.
Aa, bu yemek
Tencerenin içine içine.
Gel.
çok güzel görünüyor ama ha.
Gel sen de yiyecek
Asil.
Alkış yapsın.
misin?
Yiyecek misin sen de?
Alkış yap.
Günaydın Esin.
Alkış.
Evet, akşam oldu herhalde.
Hadi yiyelim.
Bence uygun Mustafa vermiyor.
İstersen.
Ama yemeğin hakkı var. Gerçekten çok güzel görünüyor.
Wow, çoğaldı. Evet.
Benim tabağıma da koyar mısın şeyden? Asil var ya kenarda.
Tamam.
Babacığım. Yiyecek misin sen de? Ha?
Patates yersin değil mi Asil?
Yer yer. Asil Bey uykudan yeni kalktı biraz. Salladı.
Tutarsan. A, C, A, C, C, G, G.
Hoş değil.
Hele bana hiç hoş değil.
<laughs> Buyurun. Hiç hoş değil ya.
Teşekkür ederim.
Bunu biraz biraz önümdekini bileyim.
Mama yiyeceksin. Yemeyecek misin mama?
Asil.
Hadi babacığım.
Sinekler de banıyor.
Evet ya.
Asil.
Bu ne ay?
Kahve yakınca mı gidiyordu bunlar Türk kahvesi?
Evet.
Kahve yakınca gidiyor.
Hı hı.
Yakayım mı biraz?
Yaksana.
Al Asil.
Poşetin içindeydi.
Al mama mama mama. Al.
Hadi ye.
Mama.
Lila poşette mi?
Hı hı.
Arabada mı?
Hı hı.
Lütfen Asil. Aç ağzını. Mama mama mama. Bak bak bak. Bak Asil.
Böyle tutacağım yoksa kokunca.
Yo şuraya koyak bizim ya.
Ha, yanımıza koyalım.
Kokar mı böyle?
Tabii kokması lazım.
Ha, yanıyor zaten şu anda.
Yeah.
Yanıyor yanıyor yavaş yavaş yansın.
Şuraya koy. Şuraya.
Tütsü gibi ya.
Heh. Hatta biraz daha yakabilirsin. Sen Mustafa'ya ver, Mustafa yaksın burada.
Sen yap.
Şu an iyi bence. Söndükçe yakalım.
Hı.
Şu an iyi.
Gel hadi bana. Hayır, o ekmek atılmaz ama. Ekmek atılmaz.
Sinek gitti değil mi sinekler biraz?
Gerçekten evet. Ama gitti yani az önce kitabımıza bırak.
İlk defa Instagram'da gördüğüm bir şey işe yarıyor.
Ver bunu. Yemeyeceğim mi?
Ben de Instagram'da gördüm. Işık yapıyorlar.
Yiyecek misin? Asil?
Değil mi?
Al oğlum.
Yapmış.
Pekala.
Bugün diye diye geldi getireceğim bu. Buraya gelmez değil mi?
Belli olmaz. Yani.
Bu saatte gelmez, zor. Ha biz gittikten sonra gelebilir.
Kalanları yemiyor.
Kalanları yemeye gelebilir.
Hadi gidelim de.
Eskiden geldi
Hayır vurdum değil mi? Olmaz kuzu. Of ben seni taşıyorum. Sen de beni döv. Çok ayıp be. Çok ayıp be. Üzüm.
Şunları alır mısın be hayatım?
Ha et et.
Tamam mı burası?
Ha, şeyi de indireyim bir. Yatağı da indireyim.
Tamam.
Başlatabiliriz.
Devam.
Hayır bana vurma. Olmaz. Neden vuruyorsun?
Bunlar diyorum ben getireyim bana.
Babacığım.
Alkış, alkış. Alkış, alkış.
Tamam. Aynen. Tam şöyle yapacağız.
Kapanmayabilir ama. Nasıl kapanmaz? La hakaret mi ediyorsun?